Influencer Fest'ten herkese merhabalar. Bugün Influencer Fest'te Yeşim Mutlu ile beraberdik. Hoş geldiniz Yeşim Hanım. Çok güzel bir workshop gerçekleştirdik. Nasılsınız? Sizin düşüncelerinizi merak ediyorum.
Çok teşekkür ederim beni tekrar davet ettiğiniz için. Sizlerle olduğum için ben çok mutluyum ve çok güzel bir etkinlikti yine. Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Çok teşekkür ederiz. İlk olarak influencer'lığa nasıl başladığınızı biz merak ediyoruz. Nasıl böyle bir karar verdiniz? O süreç nasıldı? Biraz bahseder misiniz?
Yani ben influencer olayım diye influencerlığa <laughs> başlamadım hakikaten. 2005 yılında içerik üretmeye başlamıştım yeşimmutlu.com'da. Ve o zaman blog yazıyorduk. Blog yazmamızla birlikte bir içerik üretmeye başladık. Halen de kendim içerik üreticisi olarak tanımlamayı daha çok seviyorum. Ama yıllar içinde evrildik. 2011 yılında da ilk kez annelerle birlikte yaptığımız çalışmalarla bloglar ve Instagram'ın evrilmesiyle birlikte influencer kavramı ortaya çıktı. 2011 yılından beri de influencer'ım diyebilirim kendime.
Peki Instagram'da özellikle içerik üretirken Reels'lar, gönderiler, nasıl o sürece hazırlanıyorsunuz ya da o fikirleri bulma aşaması nasıl gerçekleşiyor?
Benim tamamen kişisel yönettiğim için hesabım ve yaşam tarzı olduğu için çok zorlanmıyorum açıkçası ama yola çıktığım zaman çok eleştiri almıştım. Yaşam tarzı bir içerik üreticisi olduğum için. O zaman daha çok farklı işte anne, sağlık, diyet, yemek, gezi neden odaklanmıyorsun demişlerdi. Ben de Yeşim Mutlu olarak ben kendim hayatın her alanındayım. O yüzden de yaşam tarzı olarak devam etmek istiyorum demiştim. Dolayısıyla da benim içerik yaşamla ilgili olduğu için çok kolaylıkla içerik üretebiliyorum.
Peki ben şunu da merak ediyorum kişisel olarak da sosyal medyada olumlu yorumlar kadar birçok olumsuz yorum da geliyor. Bunlarla nasıl başa çıkıyorsunuz ya da bir tepki veriyor musunuz? Nasıl oluyor?
Tabii ki. Yani tepki tepkisizliği doğurur bence. Ben linç edildim sosyal medyada. Hani en uç noktasında yaşamış bir kadın olarak. Açıkçası ilk başlarda, ilk yıllarımda çok daha üzülüyordum. Her mesajı anlatmaya, ifade etmeye çalışıyordum. Aslında o bildiğiniz gibi değil, şu şekilde diye ama günümüze geldiğimiz artık biz de çok değişiyoruz. Herkesin nasıl bunu yorumu yazma hakkı varsa benim de cevap vermeme hakkım olabileceğini biliyorum. Ama genelde de DM ya da mesaj yoluyla kendilerini anlatmaya çalışıyorum. Beğenmediğim mesajları eskiden silmiyordum ama şu anda istemediğim hiçbir mesajın da sosyal medya profilimde yer almasına izin vermiyorum.
Çok da iyi yapıyorsunuz. Son olarak size şunu sormak istiyorum. Biz de iletişim fakültesinde okuyoruz ve bize ne tavsiye vermek istersiniz? Sosyal medyada influencer olmakla ilgili özellikle ne yapmalıyız? Nereden başlamalıyız?
Benim çok sevdiğim bir söz vardır. Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir diye. Dolayısıyla her zaman değişime ayak uydurmanızı ve her şartta, her durumda uyumlanmanızı öneririm. Çok güzel imkanlara sahipsiniz üniversite olarak, İletişim Fakültesi olarak. Bunun üzerine aldığınız eğitimle birlikte şu an olduğu gibi çok güzel işler yapıyorsunuz. Hep üzerine ekleyin, dijitali ekleyin, sosyal medya vazgeçilmeziniz olsun ve içerik üretin. İçerik hani çok Bilinen bir söz ama gerçekten kral.
Bugün sayenizde biz de çok keyifli dakikalar geçirdik. Çok teşekkür ediyoruz size. Evet, bugün Influencer Fest'te Yeşim Mutlu ile birlikteydik. Bir sonraki röportajda görüşmek üzere.